Şimdi bize sıfır ile bir arasında bir x sayısı vermiş ve üç tane de ifade vermiş. Bunların hangileri doğrudur demiş. Şimdi şu bir bölü x'ten başlayalım. Logaritma x üzeri eksi bir, eksiyi başa aldım. Eksi logaritma x büyüktür logaritma x oldur. Bakalım doğru mu? Bunu bu tarafa atarsam aslında ne yapar? iki tane logaritma x arkadaşlar sağdan okudum küçüktür sıfır. O zaman logaritma x sıfırdan küçükmüş. Şimdi logaritma x sıfırdan küçük mü? Peki x'i ben sıfır ile bir arasında alırsam? Evet. Şimdi logaritma on tabanında bir demek sıfır demektir. Siz şuradaki içeriği sıfır ile bire düşürdüğünüz an otomatikman sonucunuz ne gelecektir? Negatif gelecektir. Mesela şöyle düşünün. iki tabanında bir bölü iki. O zaman bu nedir? Eksi birdir değil mi? Gibi. O zaman bu ifade nedir? Logaritma x'in sıfırdan küçük olması dediği doğrudur. O zaman birinci öncülümüz doğru. Şimdi ikinciye bakalım. Şimdi üçü öne alalım. üç tane ln x küçüktür ln x demiş. Bir taneyi sola aldım. Ln x'i sola attım. iki ln x sıfırdan küçük. O zaman otomatikman ln x ne yapacak? Sıfırdan küçük olacak. Şimdi yine taban iki küsür değil mi arkadaşlar? Yani bileşik kesir. O zaman bu arkadaş da doğrudur. Yani soldaki nasılsa sağdaki de aynısıdır. Neden? Çünkü normalde işte şurada yaptığımız gibi iki, ben şöyle söylüyorum. Logaritmanın tabanıyla içi biri basit biri bileşik ise o zaman sonuç negatif çıkacaktır. Şimdi buradaki e sayısı bileşik kesir, x sayısı da basit kesir. Siz e'yi kaç yaparsanız e'nin kaçıncı kuvveti? Mesela e'nin logaritma şöyle yapalım. Logaritma e tabanında bir bölü e mesela. bir bölü e dediğiniz şey sıfır ile bir arasında. E'nin kaçıncı kuvveti bir bölü e'dir? Eksi birinci kuvveti. Sonuç negatif çıkar ki zaten negatif olmasını istiyoruz. O zaman ikinci öncülümüze doğru. O zaman bu üçü gitti. O zaman son şıktayız. Logaritma iki tabanında x küp. üçü başa aldım. üç tane logaritma iki tabanında x. Bu da sağ taraftaki de ne yapacak? Büyüktür. iki tane logaritma ne yaptı? iki tabanında x. O zaman logaritma iki tabanında x nedir arkadaşlar? Sıfırdan büyüktür. Şimdi burası neymiş? Bileşik kesir. Burası ne? Basit kesir. O zaman bunlar zıt işaretli olmalılar. Yani sonucun negatif gelmesi gerekir. Yani biri basit biri bileşik olduğu için bunun sonucu negatiftir. O zaman üçüncüsü yanlış. Doğru cevabımız ne gelecektir? Ceyhan gelecektir. Şimdi bize bir denklem vermiş. Bu denklemin x değerleri çarpımı nedir demiş. Burayı biraz düzenleyelim. O zaman iki üzeri üç bölü iki üzeri ln x artı iki üzeri ln x kaça eşitmiş arkadaşlar? altıya. Şimdi ne yapabiliriz? Mesela iki üzeri ln x'e isim verebiliriz. Hani mesela ne diyelim oraya? Şuraya a diyelim. Bu a olsun. O zaman ne yaptı? sekiz bölü a artı a eşittir altıdır. Payda eşitlerseniz sekiz artı a kare eşittir altı a'dır. Hepsini sol tarafa attım. A kare eksi altı a artı sekiz eşittir sıfır. O zaman burayı çarpanlara ayırsak a eksi dört a eksi iki diye ayırabiliriz. O zaman a bir dörttür bir de ikidir. X değerleri çarpımı demiş. Şimdi biz kime A dedik iki üzeri ln x'e. iki üzeri ln x ne yaptı? dört yaptı. Ln x ne yaptı? ikinin kaçıncı kuvveti dört? iki. O zaman x nedir buradan? E karedir değil mi? Aynı şekilde sağdan bakalım. iki üzeri ln x neye eşit? ikiye. ikinin kaçıncı kuvveti ikidir? bir. Yani ln x bir. O zaman buradaki hareketi yaparsak x ne geldi? E geldi. Bize ne soruyor? Bunların çarpımını. Yani doğru cevabımız ne geldi? E küp geldi diyebiliriz. Şimdi bize şekil bir ve şekil ikide olduğu gibi kırmızı ve mavi çubuklar vermiş. Bunları üst üste koymuş. Şuradaki A'lık kısım ortak olmuş. Yani sanki kümelerdeki kesişim gibi. Ne yapalım? O ikisini bir araya getirelim. Yani logaritma iki tabanında x ile logaritma iki tabanında y'yi topladınız siz. A'lık kısmı çıkarıyorsunuz. Çünkü burası kümelerin kesişimi gibi. İki kere tekrar edince ne yapıyor? Logaritma iki tabanında z oluyor. Şimdi buradan bu ikisini yer değiştirirseniz ne olur? Logaritma iki tabanında x çarpı y. Şimdi öbür tarafa eksi geçtiği için bölüm diye yansır. Eşittir a'dır. O zaman buradan x çarpı y bölü z'nin ne olduğunu söyleyebiliriz? iki üzeri a olduğunu söyleyebiliriz. Peki bize ne soruyor? dört üzeri a'yı soruyor. O zaman karesini alırsanız sorumuz çıkacaktır. Yani ne yaptı? X kare, hatta direkt x çarpı y bölü z'nin parantez karesi eşittir ne yaptı arkadaşlar? dört üzeri a yaptı diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Ceyhan'dır. Şimdi bize böyle bir fonksiyon tanımlamış. Fx eşittir bir bölü x kare artı x. Buna göre bu şekilde f birden f on beşe kadar alınan toplamı a ise logaritma a'yı bulunuz demiş. Şimdi aslında biz şeyi biliyoruz. bir bölü x kare artı x'in ne olduğunu biliyoruz. Şimdi orası bakın alt taraf çarpanına ayrılabilen bir ifade. Şurası çarpanına ayrılabiliyor. X ile x artı bir diye. Ne yapalım? Küçüğü sola büyüğü sağa yazın. Bunun genellemesi yapabiliriz. Mesela çoğunlukla bu soru tipi nerede geliyor? Fonksiyonda geliyor. Logaritmada geliyor. Dizilerde geliyor özellikle. Tamam mı? O zaman biz ne yapalım? Küçüğü sola büyüğü sağa yazalım. Bizim fonksiyonumuz bu gelsin. Gerçekten payda işlediğiniz zaman bunun ne olduğunu göreceksiniz. O da size olsun. Tamam, ben işleme devam edeyim. Şimdi f bir nedir? X'e bir veriyoruz. bir eksi bir bölü iki. bir bölü bir yazayım ona. f iki nedir? bir bölü iki eksi bir bölü üç. Aa süper. Ne oldu? Birden bu gitti. O zaman biz bunları alt alta toplayalım. F on beşe kadar toplayalım. O zaman bir bölü on beş eksi bir bölü on altı yaptı. Bunlar bu şekilde gitti. Topladığımız zaman hepsini bir eksi bir bölü on altı yapar. O da nedir arkadaşlar? on beş bölü on altıdır. Yani vatandaş bize ne soruyor? Ee, bu ifadenin logaritmasını soruyorsa o zaman bize logaritma on beş bölü on altıyı soruyor. Şimdi biz bunun karşılığını bulacağız. O da nedir? Logaritma on beş eksi logaritma on altıdır. Logaritma on beşi logaritma üç artı logaritma beş Eksi logaritma on altıyı da dört log iki diye yazalım. Şimdi bunların hepsinin karşılıklı bulalım ama benim fix bir lafım var. Logaritma iki ile logaritma beş nedir arkadaşlar? Kardeştir. Bir elmanın iki yarısı gibi birbirlerini bire tamamlarlar. O zaman log beş yerine bir eksi log iki yazabiliriz. Yani burası bir eksi log iki yaptı. O zaman ne oldu? bir artı log üç eksi e, burada dört tane var. Bir tane daha çıkarttık. beş tane log iki yaptı. Doğru mu? Aynen.
Üzgünüm, anlayamadım.
Şimdi Siri sen nasıl anlayacaksın? Ders derim ama anlarsın yani. Sen her şeyi anlıyorsun. Logaritma üçte <laughs> logaritma üç nedir? sıfır dört yüz yetmiş yedidir. O zaman topladığınız zaman bir dört yüz yetmiş yedi yaptı. Eksi beş tane log iki. Log iki ne? sıfır üç yüz bir. Bunu beş ile çarparsak ne yapar? E, bir virgül beş sıfır beş yaptı. Değil mi? üç yüz bir beş ile çarparsak ne yapar? bin beş yüz beş. Bir virgül kaydırdım. Tamam, bir virgül beş yüz beş. Bundan bunu çıkartacağız. O zaman şöyle yapalım. Sonuç negatif çıkacağı kesin. Pozitif var mı? Yok. O zaman biz bin dört yüz yetmiş yediyi çıkaralım buradan. Olur mu? Ama eksi diyelim. Buradan bu çıktı, sekiz kaldı. Burası dokuz, dokuz eksi yedi, iki, dört, dört, sıfır, sıfır. Eksi sıfır virgül sıfır yirmi sekiz çıkar sonucumuz. Yani doğru cevabımız Edirne'dir. Şimdi bize dört tane üç basamak sayı vermiş. A B C, A B D, B A A ve B A B gibi. E, ve C ve D rakamları da sıfırdan farklı rakamlarmış. E zaten burası üç basamak sayılarsa A ve B de sıfırdan farklı olacak. O zaman bütün rakamlar sıfırdan farklı. Şimdi demiş ki logaritma A B D küçüktür logaritma B A A demiş. Tamam, o zaman buradan ben ne anlarım? A B D üç basamak sayısı küçüktür B A A üç basamak sayısından. Aynı şekilde altta da B A B küçüktür A B C demiş. üç basamak sayı anlamında. Şimdi yorumlamak istersek. Şimdi eğer ki B A'dan büyük olsaydı, tamam mı? B A'dan bundan dolayı büyük olsaydı, o zaman B A'dan büyük olunca otomatik A B'den küçük olacak. O zaman burada bir yanlışlık olurdu. Demek ki bizim şuradaki A sayımızla buradaki B sayımız birbirine eşit olmalıdır. A ve B rakamları eşit olmalı. O zaman A ve B rakamları A ve B rakamları eşitse bu sağdaki sayının soldaki sayıdan büyük olması için A'nın D'den büyük olması gerekir. Doğal olarak A B'ye eşit, D'den de büyükmüş. Burayı sildim şimdi. Burayla işim yok. Şimdi burada B'ler A'lar eşit, A'lar B'ler eşit. C de B'den büyükmüş arkadaşlar. C de B'den büyük. O zaman bu şekilde bir ne yapacağız? İfade edeceğiz. C büyüktür, A eşittir, B büyüktür D. Şimdi o zaman sorumuzda ln A küçüktür ln C. E, A C'den küçük olduğu için doğru. Ln C küçüktür ln B. Ln C küçüktür ln B yok. Yanlış. Çünkü C sayısı B, C rakamı B rakamından daha büyük. Ln A eşittir ln B. Evet, ln A eşittir ln B. O zaman doğru cevabımız ne gelir? bir üç gelir. Yani Edirne'dir.
Şimdi üç üzeri x kare eşittir iki üzeri logaritma üç tabanında iki eşitliğinin denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ne yapmaya çalışalım? Şuradaki x kareler niye yukarıda diye soru sorarım adama ve ben giderim her iki tarafın logaritmasını alırım. Soruda da logaritma üç tabanında var ya, ben de gideyim üç tabanında alayım. Zaten sağ tarafta da bana güzellik yapacak. üç üzeri x kare eşittir logaritma üç tabanında iki üzeri logaritma üç tabanında iki. Şimdi bu böyleydi. Şimdi ne yapalım? Bu arkadaşı buradan tutup öne getirelim. Bu arkadaşı buradan tutup öne getirelim. Zaten üç tabanında üç gitti. Solda x kare kaldı. Sağ tarafta logaritma üç tabanında iki çarpı logaritma üç tabanında iki yaptı. E nedir bu? X karedir. O zaman x buradan logaritma üç tabanında ikidir. Ya da logaritma üç tabanında ikinin eksilisidir. İki ihtimalde olabilir. Doğru mu? O zaman doğru cevabımız eksili de olabilir, artılı da olabilir. Benim onu bulmam lazım. Doğru cevabımız nedir? Bursa'dır. bir buçuk metre yüksekliğindeki teknesiyle denize açılan Mahmut Kaptan oltasını otuz derecelik açıyla tuttuğunda, tam buradan otuz derecelik açıyla tuttuğunda bu şekilde, oltanın tekne tabanına değen ucunun B noktasına uzaklığı, yani şurası logaritma üç tabanında kırk sekiz. Nedir o? Logaritma üç tabanında kırk sekiz. Ee, on altı çarpı üçtür. Değil mi? O zaman ben bunu nasıl yazarım? Ayırırım. Logaritma üç tabanında üç artı logaritma üç tabanında on altı. Onu da dört tane logaritma üç tabanında ikidir derim. Tamam. Daha sonra uzaklığı logaritma üç tabanında kırk sekiz metre olmaktadır. Tamam. üç A B eşittir B D. üç A B yani buraya K dersek B D ne yaptı arkadaşlar? üç K mı yaptı? Aynen. Yalnız bir buçuk metre, yani şurası da bizim neyimiz arkadaşlar? Teknemizin yüksekliği. Burası da bir buçuk metre. Yani o zaman teknenin dibinden deniz tabanına olan mesafe üç K eksi bir buçuk metre. Şimdi bizim otuzun karşısında şurada bir misinamız var. Bu misinada logaritma üç tabanında kırk sekizin ne kadarıdır? otuz derecenin karşısındaki hipotenüsün yarısı olduğuna göre bir bölü ikisidir. Sonra ben neyi buldum? Şu an şu mesafeyi buldum. K'yı. Daha sonra ben bunu üç ile çarparsam neyi bulurum arkadaşlar? Şu mesafeyi. Daha sonra ben buradan ne çıkartacağım? bir buçuk çıkartacağım. Neden? Çünkü teknenin boyu bir buçuktu. Bize şurayı soruyordu. Peki bakalım. O zaman üç bölü iki parantezinde bir artı dört tane logaritma üç tabanında iki eksi bir buçuk. Dağıtırsak üç bölü iki artı üç bölü iki ile dört çarparsanız altı tane logaritma üç tabanında iki yapar. Eksi bir buçuk. Peki burada bir buçukla bu bir buçuk birbirini götürdü. O zaman sorumuzun cevabı geldi. altı içeri alalım bence. Logaritma üç tabanında kaç gelsin? iki üzeri altıdan altmış dört gelsin diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Ceyhan'dır.
Şimdi bu şekilde bir denklem vermiş. Bu denklemde her iki tarafı ne yapalım? Ee, şuradaki yukarıdakiler beni çok rahatsız etti. Onun ne işi var orada deyip indirelim aşağıya. Gidelim ne yapalım? üç tabanında logaritmasını alalım her iki tarafın. Yani logaritma üç tabanında dokuz üzeri logaritma kök x tabanında üç eşittir logaritma üç tabanında yirmi yedi x'miş. Şimdi ne yapalım? Bu arkadaşı aşağı indirelim. Şunu şuradan tutalım, aşağı indirelim. O zaman ne yaptı? Logaritma kök x tabanında üç yaptı. Logaritma üç tabanında dokuz burası da. Burası da nedir arkadaşlar? Logaritma üç tabanında yirmi yedi artı logaritma üç tabanında x geldi. Şimdi logaritma üç tabanında yirmi yedi sayısal bir değerdir. Bu üçtür. Mesela burası ikidir. Şimdi şurada aslında orası nedir? X üzeri bir bölü ikidir değil mi? X üzeri bir bölü ikidir. Bu bir bölü iki aşağıya gelsin. O zaman bir bölü bir bölü ikiden de burası iki yapacak. iki tane logaritma yaz kalem. iki tane logaritma x tabanında üç çarpı bir de buradan ikimiz var. ikiyi de oradan getirdik. Tamam mı? Şu biraz çirkin oldu. Şurayı bir silelim. Bir de burada ikimiz var. Eşittir. Logaritma üç, orası kaçtı zaten? üçtü değil mi? üçtü. üç artı logaritma üç tabanında x yaptı. Yani isim verelim şimdi. Mesela ne diyelim? Kime? Buna a diyelim. Onu siyah geçersek buna a diyelim o zaman. Burası ne yapsın? bir bölü a yapsın. O zaman ne oldu? dört bölü a eşittir a artı üç. Payda eşitlerseniz a kare artı üç a dört. dördü sola çektim. A kare artı üç a eksi dört eşittir sıfırdır. Hop şuraya geçtim. O zaman a artı dört ile a eksi birin çarpımı budur. A buradan nedir? Bir eksi dörttür, bir de birdir. Biz kime a demiştik arkadaşlar? Logaritma üç tabanında x'e. Logaritma üç tabanında x eşittir eksi dört ya da logaritma üç tabanında x eşittir bir yapar. X buradan nedir? üçtür ya da x buradan nedir? üç üzeri eksi dörttür. Oy yazdım ama hiçbiri gitmedi. üç üzeri eksi dörttür. O zaman iki ihtimal var. üç üzeri eksi dörtlü bir de üçlü. O zaman doğru cevabımız Edirne'dir. Şimdi bize böyle bir işlem sormuş. Bu işlemin sonucu kaçtır demiş. Mesela ne yapabiliriz? Logaritma iki tabanında doksan altı. Şu arkadaşı yukarı çıkarsam logaritma iki tabanında yirmi dört yapacak. Yani tabanı ile içi yer değiştirecek. Eksi logaritma iki tabanında on iki çarpı logaritma iki tabanında yüz doksan iki. Ne yaptım? Yine bunu da aşağıdan yukarı çıkardım. Şimdi mesela ne yapalım? doksan altı, yirmi dört, on iki ve yüz doksan iki. Bunların hepsi bence on ikinin katı. Mesela bu on iki çarpı sekiz, bu on iki çarpı iki, bu da on iki çarpı on altı. O zaman ona göre yazsak logaritma iki tabanında on iki artı logaritma iki tabanında sekiz.
Çarpı logaritma iki tabanında iki artı logaritma iki tabanında kaç yaptı orası? on iki mi yaptı? Aynen. Eksi logaritma iki tabanında on iki parantezinde logaritma iki tabanında on iki çarpı logaritma iki tabanında on altı. Şimdi mesela ne yapalım? Logaritma iki tabanında on iki isim verelim. Daha sonra soru kendi kendine gelecek zaten. Buraya A dedik. Buraya oy pardon. Buraya da A dedik. Buraya da A dedik. Buraya da A dedik. Şurası çarpıydı, yanlış yazmışım onu. O artı olacak orası. Şimdi tam sayı olanlar var. Logaritma iki tabanında sekiz demek üç demek. Logaritma iki tabanında iki bir demek. E, logaritma iki tabanında on altı da dört demek. Şimdi ne oldu? A artı üç çarpı A artı bir eksi A çarpı A artı dört oldu. Dağıtırsak A kare artı dört A artı üç eksi A kare eksi dört A yapar. Bu ikisi bu ikisini götürürse o zaman bizim cevabımız ne gelir arkadaşlar? üç gelir. Yani doğru cevabımız Ceyhan'dır. Şekilde birden doksan dokuza kadar bölmelenmiş bir dart tahtası var. Bu tahtaya atış yapan bir oyuncunun vurduğu bölme numarası n olduğunda aldığı puan neymiş o aslında? N artı bir bölü n'in üst taraf n artı birin karesi, alt tarafta n'in karesi. O zaman n artı bir bölü n'in karesi nerede? Logaritma. E, ikiyi öne aldım. Bu ifade o zaman nedir? iki tane logaritma e, n artı bir bölü n'dir. Doğru mu? Hatta logaritma, logaritma bölmek demek çıkarmak demek. Bu şu demek değil mi ya? Logaritma n artı bir eksi logaritma n demek. Tamam. O zaman biz n'e atış yaptığımız zaman buna göre çıkıyor. Sinan bu tahtaya doksan dokuz atış yapmış ve her defasında diğerlerine farklı bölmeyi vurmuştur. Sinop toplamda kaç puan almıştır? Şimdi iki kocaman bir parantez açalım. Şimdi atıyorum mesela sırayla bir vursun. Logaritma iki eksi logaritma bir puan almış. Sonra gitmiş bir sonrakini logaritma üç eksi logaritma iki puan almış. Teker teker bunların hepsini yapıyor. doksan dokuza attığı zaman logaritma yüz eksi logaritma doksan dokuz puanı da alıyor. Da bunun iki katını alıyor. Sonra o zaman biz şöyle yapalım. Bunları ortak paranteze aldık. İki parantezini almış oldum aslında. Topladığınız zaman alt alta şu şekilde hepsi birbirini götürecek. Zaten logaritma bir demek sıfır demek. O zaman toplamda aldığı puan iki tane logaritma yüzdür. Logaritma yüzde iki olduğuna göre değil mi? Onun karesidir çünkü ikiyi başa aldık. O zaman iki çarpı iki dört puan almıştır Sinan. A ve B sayma sayıları olmak üzere bize üç tane ifade vermiş. Bunların hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi ilk ifadeyle başlayalım birinci öncülle. Orası nedir arkadaşlar? Logaritma A eksi B'dir. Sağ tarafta nedir? Logaritma A bölü B'dir. E bu ne demek? E, logaritmanın içleri birbirine eşit. O zaman A eksi B eşittir A bölü B. Şimdi burada biraz işlem yapmamız gerekecek zannedersem. İçler dışlar çarpımı yapalım. A B eksi B kare eşittir A'dır. Mesela bunu buraya bunu buraya atalım. O zaman A B eksi A eşittir B kare geldi.
A parantezinde b eksi bir eşittir b karedir. A parantezinde b kare, A'yı yalnız bırakırsak b kare bölü b eksi birdir. Şimdi burada amaç şu. Birini yalnız bırakacaksınız ki ne yapabilin? Hani kaç tane değer alıp alamadığını bulabilin. Şimdi ben buna bakarak böyle kafamdan sallayarak tutturamam. Ya A'yı yalnız bırakmam gerekecek ya B'yi. Yalnız cesaretiniz var mı aşka diyorum. Burada B'yi yalnız bırakmak pek insanın façası yemez. O yüzden bence hiç oraya girmeyelim. Direkt A'yı yalnız bırakalım. A'yı yalnız bıraktığımız zaman ifade bu oldu. Hatta bu ifade hani polinom bölmesiyle yazacak olursak ben bunu direkt yazılmışını yazayım isterseniz. Onun bir pratiği var bende. O bırakın bende kalsın. Şimdi orada konuyu logaritmaya, polinoma çevirmeyelim. B kare eksi bir artı bir yaptım. Ve şimdi ne oldu arkadaşlar? Bu b eksi bir ifadesi bire bölebilecek bir ifadedir. O zaman buradan b'nin alabileceği ne vardır? Bir sıfır vardır. Bir de nedir? ikidir. Şimdi A ve B sayma sayılarıysa o zaman b'nin sıfır olma şansı yoktur. Sadece ikidir. O zaman b iki ise, evet b iki ise dört bölü birden de birdir. O zaman birinci öncülümüz doğrudur. O zaman eleyebildiğim sadece C şıkkı varmış. Şimdi aynısını yapsak da artı yapsak işimize yarar mı ya? O kurtarır mıyız? Yani gençler şunu artı yapsak şimdi alttaki de bir artısı değil mi? Artısı ama artısı ya, yapacak bir şey yok. Neyse bunu siz anladınız diye düşünüyorum. Ekranı silmem lazım. Gönder gitsin diyoruz. Bu gitti. Bu doğruydu bu arada. Şimdi ikinci de o zaman ne yapıyoruz? A artı B eşittir A çarpı B diyoruz. Neden? Çünkü logaritma A artı B eşittir. Sağ tarafta logaritmalar toplandıysa içleri çarpılıyoruz. O zaman A çarpı A artı B. Ay çok konuşunca biraz kafam karıştı. <laughs> A çarpı B'dir. Yine aynı mantıkla bir tanesini yalnız bırakmamız lazım. Ne yapalım? Ee, A artı B, A çarpı B. Şimdi şöyle yapalım. Bunu bu tarafa atalım. Olur mu? O zaman ne oldu? Peki A parantezinde bir eksi B mi oldu? A artı B eşittir sıfır. O zaman B'yi de öbür tarafa attık. Eksi B. A parantezinde bir eksi B. Gittik her iki tarafı bir eksi B'ye böldük. Eksi B bölü ne yaptı? bir eksi B yaptı. Eksiyle genişletirsek ikisini de bir şey fark etmeyecek. Bu geldi. Demek ki A buymuş. Burada da bir bakkal bölmesi yapalım. Buraya bir yazalım. Buraya B eksi bir yazalım. A artı bir yazalım. Bu da A'nın B cinsinden değeri olmuş oldu. Tekrar söylüyorum. Biz bunları yalnız bırakmadan yorum yapamayız. Yani buna bakarak hani şu kadar değer alır, bu kadar değer alır diyemeyiz. O zaman burada biri bölebilmesi için bunun B'nin iki olması gerekir. Değil mi? Mesela bir de sıfır olması gerekir ama sıfır bir sayma sayısı değildir. Oradan patlar, B ikidir. O zaman B iki verirsek iki eksi bir, bir, bir bölü bir, bir, bir artı birden de A kaç geldi? iki geldi. A iki, B de iki. O zaman toplamları kaçtır? dörttür. Tamam. İkinci öncülümüz de kesinlikle doğrudur. O zaman bir iki kesinlikle doğruysa o zaman iki tane şık bıraktım diye diyorum, düşünüyorum. Tekrar siliyorum. Geldik üçüncü öncülümüze. Üçüncü öncülümüzde ne diyor? Logaritma B tabanında A üzeri B. O B kuvveti öne alayım. Eşittir logaritma B tabanında A olsun. Tamam mı?
Şimdi buradan işlem yapacağız. Şimdi bunlar ikisi de birbirini götürür diyeceğiz. Bunlar ikisi de birbirini götürür ama logaritma, tamam mı? Logaritma e, B tabanında A'nın sıfır olma şansı var. Eğer sıfır olursa sıkıntı. Bir tane B değeri vardır demiş. Şimdi o zaman eğer ki bu sıfır olamıyorsa B eşittir birdir zaten. Peki burasının sıfır olması için A'nın kaç olması istenir? bir olması istenir. O zaman biz B'ye ne yazarsak yazalım bu eşitlik sağlanabilir. O zaman üçüncüsü daima doğru değildir. Yani sen B'ye altı ver mesela. E verelim logaritma altı, A'ya da bir verelim. bir üzeri altı eşittir logaritma altı tabanında A'ya bir vermiştik bir. E tamam burası bir, e burası da sıfır, burası da sıfır, gördüğünüz gibi üçüncü patladı. O zaman doğru cevabımız ne geldi? Bursa geldi diyebiliriz.